Birleşmiş Kentler ve Yerel Yönetimler Dünya Teşkilatı ve Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, katil İsrail'in Lübnan'ın Nebatiye Belediye binasına düzenlediği saldırıda Nebatiye Belediye Başkanı Ahmet Kahil'in hayatını kaybetmesiyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Eli kanlı İsrail zulmüne kesintisiz bir şekilde devam ediyor. Dün çok elim bir haber aldık. Nebatiye Belediyesi, belediye meclisi toplantı sırasında İsrail yönetimi tarafından bilerek, isteyerek, kasıtlı bir şekilde hedef alındı. Maalesef başta meslektaşımız, belediye başkanımız Ahmet Kahil ve beş meclis üyesi olmak üzere şehitlerimiz var. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Özellikle kamu hizmeti yürüten, orada zor şartlar altında yaşama tutunmaya çalışan insanların elektriğini, suyunu, yiyeceğini sağlayan kurumların bilerek ve isteyerek hedef alınmasının bir insanlık suçu olduğunu belirten Başkan Altay, bu konuda herkesi tepki oluşturmaya çağırdı.
Özellikle kamu hizmeti yürüten, orada zor şartlar altında yaşamaya, tutunmaya çalışan insanların elektriğini, suyunu, yiyeceğini sağlayan kurumların bilerek ve istenerek hedef alması bir insanlık suçudur. Bu konuda herkesi tepki oluşturmaya çağırıyorum. U C L G Dünya Başkanı olarak belediyemize, belediye başkanımıza yapılan saldırıyı kınıyorum. Başta Birleşmiş Milletler olmak üzere Dünya Teşkilatımız ve tüm kurumların, yerel yöneticilerin yaşamasını sağlama zorunluluğumuz ve bununla ilgili açıklama yapma zorunluluğumuz bulunuyor. Çünkü burada bulunan hizmetlerin sağlanamıyor olması tam da İsrail'in istediği bir durum oluşturacak. Bir kaos ortamı, insanların vatanlarını terk etmesine neden olacak. Orada yaşayan insanlar kahramanca yaşadıkları yerde bütün zorluklara rağmen bulunmaya devam ediyorlar. İnşallah bu saldırılar bir an önce sona erer ve insanlık tarihinin bu utanç durumu bir an önce sonlanır.
Başkan Uğur İbrahim Altay, İsrail'in artık tüm dünya tarafından tescil edilmiş eli kanlı bir devlet olduğunu vurguladı.
Kadın, çocuk demeden adeta sivilleri özellikle hedef alarak zulmünü her geçen gün arttırmaktadır. İnsanlığın buna topyekün olarak tepki vermesi ve eli kanlı İsrail zulmünü hep birlikte durdurmamız gerekiyor.